Herkese merhaba. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte gebelerimde de bulantı kusma şikayetleri artmaya başladı. O nedenle sizlere çok pratik bir tarif vermek istiyorum. bir litre suyun içerisine yarım dilimlenmiş elma, yarım salatalık yine dilimlenmiş şekilde, sevgili oğlum Özgün'ün bahçesinden beş altı yaprak, beş altı dal nane yaprağı, bir limon suyu, beş altı dilim taze zencefil ve bir soda. Bunu buzdolabında iki üç saat bekletiyoruz. üç saatte bir, bir su bardağı kadar içmenizi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda bu bir detoks suyudur. Şifa olmasını diliyorum. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.